Merhaba arkadaşlar, Fatmanın Mutfak Hayatı'na hoş geldiniz. Bugün de kır pidesi yapacağım. Kıymayla yapacağım. Yarım kilodan fazla kıymam var. Burada 5 adet soğanım var. İlk önce iç malzemesini hazırlayacağım. Ondan sonra da hamurunu yoğuracağım. Soğanlarımı soyacağım. Rondoda geçireceğim. Kıymamı ilk önce tencereme koyacağım, kavrulsun. Daha sonra da soğanı koyacağım. Ve tuz kullanacağım. Çok az da karabiber kullanacağım. Fazla bir malzeme kullanmayacağım. Daha önce dediğim gibi meslek yaptığımız için o zaman yapmıştım. Tadı ağzımda daha hala hiç unutmuyorum. O şekilde yapacağım. Şimdi ilk önce soğanla kıymayı buluşturalım. Diğer hamuru yoğururken görüşelim. Evet arkadaşlar, kıymamı tavama aldım. Kıymayı ilk önce biraz kavurdum. Şimdi üzerine birazcık yağ dökeceğim. Kapağını açmayı unutmuşuz. Kıyma orta yağlı kıyma. Yağsız da değil, çok yağlı da değil. Bu kadar yeterli. Ve şimdi soğanımı rondodan geçirmedim, rendeledim soğanımı. Suyunu da sıktım çünkü soğanın acı suyu olduğu için onu da sıktım. Şimdi soğanımı da dökeyim içine. Bu şekilde tekrar bir daha soğanla kıyma da kavrulsun. İçine isteyen baharat da koyabilir. Ben baharat koymayacağım. Bu şekil yapacağım. Şimdi kavurayım soğanla kıymayı da görüşelim. Evet arkadaşlar, kıymamı kavurdum soğanla güzelce. Şimdi hamurumu yoğuracağım. Hamur içinde ne gerekiyor? 1 kilo un koydum. Bu da burada dursun. Bir yemek kaşığı da tuz. Bir tane de kuru maya. Pardon, yaş maya. Kuru maya dedim. Başka bir malzeme yok pide hamuru için. Bir de ılık suyum var. Bu arada kıymayı kavururken tuz söylemeyi unuttum. Tuzunu da koydum. Bu kadar arkadaşlar. Ben şimdi videomu fazla uzatmak istemiyorum. Hamuru yoğurayım. Yoğurduktan sonra da tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, bezelerimi aldım, dinlendirdim. Şimdi bunlar bir yandan dinlensin. Ben de bir yandan yapmaya başlayayım. Bu arada 2 gün mü oldu, 3 gün mü oldu video çekemedim. Çünkü asker şehitlerimizi gördüm. Ruhları şad olsun. Allah gani gani rahmet eylesin. Rabbim annesine, babasına, bütün ailesine, eşine sabır versin.
Ben çok üzüldüm. Çünkü benim oğlum da asker. Gerçekten çok üzüldüm. Hemen çocuğumu aradım. O askerlerimiz nasıl acaba oldu? Arazideyken pusuya düşmüşler. Çünkü benim çocuğum da araziye gitti görev için. O günleri çok geçirdim. Ben arazideyken o günleri geçirdim yani. Arazide nöbete gidince, arazide göreve gidince oğlumu arayamıyordum. Gerçekten 3 gün üst üste arazide kalıyordu oğlum. Ben o 3 günü arayamıyordum. Mesaj atıyordum. Oğlum nasılsın? Anne ben gelince ararım seni. Şu an o kadar duygulanıyorum ki, o kadar duygulanıyorum. Gerçekten kendimi zor tutuyorum. O askerlerin resimlerini gördüğüm zaman çok üzüldüm. Yüce Rabbime dua ediyorum. Allah'ım bütün askerlerimizi korusun. İçinde benim yavrumu çocuğuna kavuştursun. Allah'ıma kurban olayım. Çünkü askerlerimiz ne şekilde para kazandığını, nasıl bir maaş aldığını kimse bilmez. Maaşlar yüksek olsa da onlar o kadar zorluk çekiyor ki, o kadar zor durumda askerlik yapıyorlar ki, o kadar zor ki benim çocuğumun çocuğu var. Yavrumun yavrusu var. Çok üzülüyorum ben. Yani belli etmiyorum ama üzülüyorum. Babasını da özlüyor. O da özlüyor, o da özlüyor. Rabbim tez iken görev, şart görevini yapıp bitirip de gelip çocuğuna kavuşturmayı, eşine kavuşturmayı nasip etsin. Bunu demek istiyorum. Ondan dolayı video çekemedim. Bugün de dedim bir çekeyim yani. Rabbim sabır versin. Başka bir şey demiyorum. Allah'ım ailesine, eşine, dostuna sabır versin. Bütün askerler bizim çocuğumuz. Hepsi. Asker dediğimi benim zaten asker dediğimi ben kopuyorum yani. Asker demek ne demek? Asker ismini duydum. Asker dedi mi? Çocuğum asker dedi mi? Ben o kadar bir yandan gururlanıyorum. Çünkü benim 2 tane askerim oldu. Birisi şart görevini yapıyor, birisi normal askerliğini yaptı, bitirdi. Paşalar gibi de gittiler askere. Rabbim sabır versin. Şehit ailelerine başsağlığı diliyorum. Başka bir şey demiyorum. Ben şimdi pidelerimi yapayım. Kusuruma da bakmayın. Şimdi arkadaşlar bezelerimi aldım ya. 1 kilo undan yaptım ben. Ben şöyle bir serbest meslek yapınca böyle bir merdanem vardı, saklıyordum ben. Şimdi bununla bakayım yapabileceğim mi?
Bu arada Hatice ablam video çekemiyor, canlı yayın yapıyor. Hatice ablacığım senin öpüyorum seni. Abla diyorum çünkü sen benden büyük gözüküyorsun. Saygıdan dolayı. Canlına girdim. Yorumlarımı yazdım. Beğenimi attım. Videoma devam ettim. Hatice ablacığım kusura bakma. Tekrar izlerim seni. Yani benim demek istediğim asker dedilerim akarsular duruyor benim için yani gerçekten. Bir yandan gururlanıyorsun, bir yandan üzülüyorsun asker. Bu şekilde uzun açacağım. Bunları tepsi mayası da vereceğim arkadaşlar. <coughs> Şimdi kıymamı da kavurmuştum zaten. Bu şekilde ortaya koyacağım. Bol soğanlı yaptım ben kıymayı ama baharat koymadım. Baharat niye koymadım? Acı çocuklarım yiyemiyor acı. Pek de böyle nane, kekik tarzı şeyleri ben tavsiye etmiyorum. Yani sevmiyorum içinde. O kıymanın tadını alamıyorum. Çok bol baharatlı yaptığım zaman et olsun, kıyma olsun, eti tadını alamıyorum. O yüzden yapmıyorum yani koymuyorum. Tepsimde yağlı kağıdım olmadığı için normal yağ sürdüm. Şu şekil. Şimdi bunu tezgaha alacağım. Bunları tepsi mayası da yapacağım bunlara. Tavamı kenara çekeyim.
Şöyle orta kısmına koyacağım. Pidenin kıymasını bol soğanlı yaptım mı daha lezzetli oluyor. Ben bol soğanlı yaptım. 5 tane soğan doğradım. Bu şekilde arkadaşlar, tepsiye alayım bir daha. Bir tane yine yapayım. Yani evde kıymam vardı. Köfte yapıyorum. Pek çocuklarım yemiyor. Et konusunda da pek etçi değiller. Sadece etin böyle kavrulmasını seviyorlar. Bir de tavuğun ızgarasını. Doğulu olduğumuz halde etçi değiliz yani. Çok aşırı derecede. Bu arada kanalıma abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Ücretsizdir abone olmak. Beğenilerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Onu da diyeyim. Bir tanesini de farklı yapacağım canlar. Bunu da böyle kenarına koyacağım. Şimdi bu üst tarafını kapatacağım. Böyle. Bu şekil üstüne bastıracağım. Ağız kısmı alta gelecek. Bu şekil olacak. Şimdi bunu da alayım. Evet arkadaşlar, diğerlerine devam edeyim. Görüşelim. Evet arkadaşlar, yaptım. Birazını bitirdim. Şimdi kameramı birazcık daha düzelteyim. Şunları da çekeyim kenara. Şimdi nasıl koyacağım içine? Onu yakından bir göstereyim dedim. Şöyle kıymayı orta kısmına koydum. Bu şekil. Şu uçtan şöyle birbirine yapıştıracağım bunu. Ben hamuruna hiçbir şey koymadım. Sade hamur mayası, ılık su, tuz. Yani sütümüş, yağmış vesaire bir şey koymadım arkadaşlar. Şu baş kısımlarda şu şekil yapıyorum. Bakın böyle çekiyorum, biraz da uzansın. Şimdi ben bunu tepsiye koyacağım.
Şu an 10 tane yaptım. Şunu da yapayım. İki tanesini de peynirli yapacağım. Çünkü kızlarım belki kıymalı yemeyebilir. Ondan yani yine düşündüm yani. Bu şekilde arkadaşlar, hamuruna bir şey koymadım. Süt, yağ bir şey koymadım. Sadece hamur mayasıyla tuz koydum. Ilık suyla yoğurdum. Hamurum birazcık kabımda dinlendi, mayaya geldi. Ondan sonra da yapmaya başladım. Bu şekil. Ben pide yaptığım zaman süt koymam. Poğaça yaptığım zaman süt koymam. Kullanmıyorum süt. Farz et ki ben poğaça yapacağım. Evde sütüm yok. Yani illa süt koymak şart değil. Suyla da yoğurabilirsin. Ben suyla yağla yoğuruyorum. Yani oldu ki evde süt olsun. Süt koymuyorum. Yani genelde böyle asıl ustalarından görüyorum. Süt koymuyorlar yani. Yani süt olmasa ne olur? Bu şekil arkadaşlar. 9 tane pidem oldu. Bunlar burada birazcık dinlensin. Üstünü kapatacağım. Şöyle bezimle üstünü kapatayım. Bunlar burada tepsi mayası da alsın. Bu şekil. Üstünü kapatayım. Bu arada aşağıda da borumuz patlamış. Gider borusu. Onunla uğraşıyorlar. Şu an çeşmeyi açıp elimi yıkamıyorum. Yani su gitmesin diye. Şimdi arkadaşlar ben bunları da bitireyim. Üzerine de yumurta sarısı süreceğim. Fırına atınca kabardıktan sonra da o aşamayı da göstereceğim. Tabii ki fırına atmadan önce. Ondan sonra da fırına atınca tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, pidelerimi bitirdim. Şöyle 3 tepsi oldu. Bu şekil. Bir tanesi bu. İki tanesi de şunlar. Şimdi üzerine ne sürdüm? Üzerine 2 yemek kaşığı yoğurt koydum. Sulu tarafından. Bir tane de yumurta sarısı kırdım. Yoğurtla birlikte çırptım. Ondan sonra üzerine sürdüm. Bunları fırından çıkardıktan sonra zaten yağ süreceğim hani yumuşaması için. Şimdi bir yandan fırınımı derecesini ayarladım. Üzerine de yumurtayla yoğurdu süreyim. Bunlar bir daha birazcık kabarsın. Tepsi mayası olsun. Ondan sonra da 200 derecede pişireceğim. 180 derecede kurur diye. Dakika vermiyorum. Dakika tabii ki fırının pişmesi süresini dakikasına bağlı yapacağın şeyin. Ondan dolayı dakika vermiyorum. Kaç dakikaya pişer diye. 50 dakika, 60 dakikaya da pişer.
Evet arkadaşlar, bu kadar. Evet arkadaşlar, pidelerimi pişirdim. Bu tepsi çok sıcak. Bu birazcık soğudu. Bu şekil oldu. Yumuşacık olmuşlar. Üzerine de fırçayla birazcık sıvı yağ sürdüm. Tereyağı da sürebilirsiniz. Ben tereyağı buzluktan çıkarmayı unuttum. Bu şekil oldu. Hala kanalıma abone değilseniz abone olun. Yorumlarınızı bekliyorum. Beni izleyin. Elime sağlık. Bu şekil oldular. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımda kalın. Allah'a emanet olun.